Hasan Cemal. Alaattin Çakıcı, mafya yine devlet hizmetinde ve can sıkıntısı. Can sıkıntısı kıvrılıyor içimde. Alaattin Çakıcı, yeraltı dünyasından bir mafya lideri. Dahası var, Devlet Bahçeli'nin de dava arkadaşı. Kılıçdaroğlu'na tehditler, olmadık hakaretler savuruyor, ulan dürzü. Akıllı ol. Köpeklik yaptığın vatan hainleri ile Bahçeli'yi bir potaya koyarsan, hayatının en büyük hatasını yaparsın, seni bakla kazığıyla tanıştırırım. Bak Kılıçdaroğlu, sana akıllı ol diyorum. Bana bak dürzü. Saray diye ifade ettiğin o külliye devletimizin en üst makamıdır. Millet adına devletin yanında olmak, Sayın Bahçeli için bir yaşam tarzıdır. Bir mafya lideri, ana muhalefet liderine dürzü diyor, köpek diyor, seni kazığa oturturum, diyor. Saraydan ses yok. Erdoğan'dan ses yok. Yargıdan da ses yok sayılır, çünkü resen başlatılmış bir soruşturma yok. Bir tek Devlet Bahçeli ses veriyor, Alaattin Çakıcı dava arkadaşımdır. Bu hakaretlerin binde biri, evet binde biri saraya, Erdoğan'a dönük olsaydı, kıyamet kopar, yer yerinden oynardı. Bu sözlerin sahibi kendini çoktan demir parmaklık arkasında bulurdu. Ama şimdi tık yok. Bu saatten sonra zevahiri kurtarmak için bir tık çıksa da değişen bir şey olmaz. Pis bir oyun sahneleniyor. Muhalefete gözdağı bu oyunun adı. Sesiniz çıkmasın, oturun oturduğunuz yerde, ayağınızı denk alın, yoksa fena yaparız, deniyor muhalif odaklara. Bu kirli oyun ilk kez de oynanmıyor. Mafya devlete çok çalıştı Türkiye'de, fazlasıyla devlet hizmeti yaptı. Devlet hukuk dışına çıkarken, devletin ağzı süt kokmaz zihniyetiyle hareket ederken, söz konusu vatansa gerisi teferruattır anlayışını devreye sokarken, yeraltı dünyasını, organize suç örgütlerini, yani, mafyayı da kullandı. Bir başka deyişle, Türkiye'de, derin devlet, her zaman, mafyayı elinin altında tuttu. Google'da, Hasan Cemal, Susurluk, derin devlet, yazılar, diye tıkladım, ne kadar çok yazı çıktı. Hep aynı yazılar ama değişen bir şey yok. Mafya bugün yine devlet hizmeti yapıyor. Muhalefeti sindirmek için, korkutmak için kullanıyor siyasal iktidar tarafından. Evet, değişen bir şey yok. Can sıkıntım bundan kaynaklanıyor, ben bu filmi gördüm hissi sarıp sarmalıyor beni yine. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan altı tarihli Sabah gazetesindeki yazımdan, kulaklarıma inanamıyorum. Susurluk kazasında ölen Abdullah Çatlı'yı savunuyor, vatansever ilan ediyor, ülke uğruna, millet uğruna, devlet uğruna kurşun atan da, kurşun yiyen de her zaman için saygıyla anılır. Aynen böyle diyor Başbakan Yardımcısı Çiller. Reuters haber ajansı bu haberi dünyaya şöyle yayıyor, Türkiye Başbakan Yardımcısı Çiller, ünlü gangster Çatlı'yı savundu. Abdullah Çatlı, aşırı sağcı bir kanun kaçağıydı. bin dokuz yüz yetmişlerde yedi solcunun öldürülmesinden sanıktı. İsviçre'de uyuşturucu kaçakçılığından sekiz yıl hapis cezası çekerken kaçırılmıştı. Haberde bir eksik vardı, Çatlı Ağca ilişkisi. Abdi İpekçi'nin katili Mehmet Ali Ağca, cinayeti işledikten sonra Abdullah Çatlı'nın evinde saklanmış, hapisten kaçtıktan sonra da yurt dışına çıkışını sağlayan sahte pasaportu kendisine veren yine Çatlı olmuştu.
Sonra ne yapmıştı Çatlı? Devlet kendisini kullanmıştı. Derin devlete dahil edilmişti Çatlı, Susurluk işte buydu. Hukuksuzluktu. Devletin kendini hukukla bağlı saymadığı, kanun kaçaklarını tetikçi olarak kullandığı, faili meçhul cinayetler için düğmeye bastığı bir dipsiz kuyuydu Susurluk. O dipsiz kuyunun karanlığında hukuk da, insan hakları da kaybolup gitti. on yedi Ağustos iki bin dört tarihli Milliyet Gazetesi'ndeki yazımdan, Yargıtay MİT Çakıcı. Doğrusu uzun yıllardır böylesini görmedim. Yargıtay ve MİT başkanları. Söyledikleri birbirini tutmuyor. Birbirlerini yalancılıkla suçluyorlar. Üstelik kamuoyu önünde. Gerçek nedir? Bir mafya liderinin mahkumiyetini bozdurmak ya da geciktirmek için Yargıtay başkanlığına kadar uzanan bir kulis söz konusu. Bu kulise MİT'le karışıyor veya karıştırılıyor. Alaattin Çakıcı öylesine bir ağ kurmuş, kendisine öylesine düzenli bir bilgi akışı şebekesi kurmuş ki, sanki Yargıtay'ın kalp atışlarını dinliyor. MİTçileri işin içine sokabiliyor. Yargı içi çekişmeler de ilginç. Sonra, MİT emniyet kavgası. Yargıtay'ın başkanı ile MİT'in başkanı birbirlerini üstelik kamuoyu önünde yalancılıkla suçlayabiliyorlarsa, gerçeği öğrenmek kamuoyunun hakkıdır. Ortada bir çelişki yumağı var. Eğer hukuk devleti, demokrasi vesaire diyorsak, bu yumağın çözülmesi şart. bir Haziran iki bin altı tarihli Milliyet Gazetesi'ndeki yazımdan, nedir Susurluk? Devletin hukuk dışına çıkmasıdır. Devletin kendi varlığına karşı tehlike olarak gördüğü kişi ve örgütleri, hukuk dışı yöntemlerle etkisiz kılması, temizlemesidir. Bu amaçla kanun kaçaklarını, suçluları, hatta katilleri kullanmasıdır. Onlara siyasi cinayetler işletmesidir. Bunun için suç örgütlerinden, mafyadan yararlanmasıdır. Susurluk deyince şu da vardır, devlet adına kirli işler yapanlar, bir süre sonra çeteleşme yoluna giderler. Sırtlarını dayadıklarını devlet gücünü kullanarak kendilerine menfaat alanları yaratırlar. Devletin içinden de örtektinirler ve hukuk dışılığın avantaları ortaklaşa yenir. Susurluk budur. Hukukun katledilmesidir. bin dokuz yüz doksanların sonlarında Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanlığı yapan Bülent Orakoğlu şöyle diyor, dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde oturmuş bir derin devlet vardır. Ama bu derin devlet çok ciddi olarak parlamentonun kontrolündedir. Derin devletin görevi, kendi vatandaşlarını sıkıntıya sokmak, onu bunu vurmak, hükümetleri götürmek değildir. Türkiye'de derin devletin, halkın ve ülkenin çıkarları için mücadele ettiğine ben inanmıyorum. Eski bir NATO yapılanması bu. Bu yapılanmanın çok büyük bir güce ve paraya sahip olduğu iddia ediliyor. Ben de öyle tahmin ediyorum. Bu ülkede hangi olaya el atsanız, bir çete bağlantısıyla karşılaşıyorsunuz. Evet, can sıkıntısı. Çünkü, çeyrek yüzyıldır hep aynı yazılar. Ama bir kez daha yazın bir kenara, devlet-çete ilişkileri kesilmedikçe. Çakıcı örneğindeki mafya-devlet ilişkileri son bulmadıkça. Mafya devlet dışına, hukuk dışına itilmedikçe. Devlet, hukuk ve demokrasiyle tanışmadıkça. Türkiye'ye ne demokrasi, ne de hukuk gelir. Bir mafya lideri, bir ülkede bir ana muhalefet liderini ölümle tehdit edip hala elini kolunu sallaya sallaya dolaşabiliyorsa, o ülkede hukuk çoktan güme gitmiştir.